Beş kere geldik buraya. Üç mü oldu? Bu üçüncü olacak. Ona göre.
Esnafla bir araya geldi, sorun ve talepleri dinledi.
Üç oluyor ona göre. Her zaman. Kıymetinizi bilin. Başkanım hoş geldin. Selam. Bir soru sordum da. Cevabını aldım. Aldım. Buraya üçüncü geliyorum, haberiniz olsun.
Biliyorum biliyorum.
Bu, bu kıymeti bilin yani.
<laughs> Ziya hocam. Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Nasılsınız?
<laughs> İyiyiz iyiyiz.
İyisiniz?
Sizler de iyisiniz.
Kolay gelsin. Hanımefendi siz nasılsınız? İyi günleriniz olsun.
Allah kolaylık versin inşallah.
Dostluk var, vefa var.
Dostluk var yani abisi AK Parti'de ama bu da
Ha,
Benim evlat bunlar hepsi.
Bayağı önemli bir şey.
Yani benim evlat bir de bunlar.
Peki merhaba, nasılsınız? İyisiniz? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyisiniz değil mi? İyi olun.
Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Yusuf Ziya Günaydın, otuz bir Mart'ta gerçekleşecek seçim çalışmaları kapsamında belediye işhanı ve çevresindeki esnafı ziyaret etti.
Vay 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 vay. Vay vay ne oluyor vay vay gel abi. Gel gel.
Başkan adayı Günaydın'a Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Önder Topçu, Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Milletvekili Hasan Basri Sönmez ve partililer eşlik etti.
İyi misiniz?
İyi Allah'a şükür.
Selam.
Başkanım.
Hayırlı güzel günler olsun.
Abi inşallah. Abi görüşürüz.
İnşallah. Öpeceğim. Hadi hayırlı olsun.
Hadi kolay gelsin. Sağ olun.
Saygı benden de olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ ol canım. İyi günler diliyorum.
Sağ ol başkanım.
Bu Polat Alemdar başkanım.
Ha, evet.
Biz yıllardır tanıyoruz. Aşağı yirmi senedir tanıyan başkanım.
Gülistan Mahallesi'nin
Belki daha fazla.
yirmi senedir.
İşletmeleri tek tek ziyaret eden ve esnafla bir süre sohbet eden Başkan adayı Günaydın sorun ve talepleri dinledi.
Arkadaşlar tütsü mü yaptınız bugün?
Hoş geldiniz başkanım. Sağ olun, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sabah ayından mı çıktı? Sabah ayininden mi çıktı? Yok oğlan. Adı Göktürk.
Ne?
Göktürk.
Adı ne bu? Göktürk. Göktürk. Ay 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 gel bir öpeyim seni ya.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Benim torunumun adı da Göktürk. Oh oh oh.
Gerçekten.
Allah daha ziyade etsin, daha büyük istikballer versin inşallah. Efendim nasılsınız? İyisiniz. İyi günleriniz olsun. İyi günleriniz olsun.
Nasıl kapanacak?
Evet, selam arkadaşlar.
Aleykümselam, sağ olun başkanım.
Hanımefendi siz nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Nasıl, hayatınızdan memnun olun inşallah. Memnun musunuz?
Sık sık vatandaşla da bir araya gelen Başkan adayı Günaydın, kendisine yerel seçimler için destek istedi.
Diyor bizden bizden kardeşim.
Hadi görüşürüz. İyi günler.
Geçen Pazarlaşma nerede?
İyi günler.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Aleykümselam.
Hoş geldiniz. Sizleri sormalı.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde belediye başkanlığına seçilmesi halinde Isparta'ya kazandıracağı projeleri anlatan Günaydın, birlik ve beraberlik mesajı verdi. Ziyaretlerinin ardından Kanal otuz iki Haber'e değerlendirmelerde bulunan Başkan Adayı Günaydın, göreve geldiğimizde esnafımızın sorunlarına çözüm bulacağız diye konuştu.
Evet, esnaflarımızı hiç durmadan iki aydır, iki buçuk, üç aydır hatta geziyorum. Çünkü esnafını, Isparta'sını iyi tanımak anlamında düşünüyorum. O açıdan gerçekten bu geziler bana çok bilgi verdi, güzellik verdi. Hatta olumsuz yönleri de halkımdan beynime kayıt noktası verdi. O açıdan gezilerimde çok faydalı oldu. Tabii burada güzel şeyler de oluştu. Esnafla sevmek ve sevilmek olayı da ortaya çıktı. Onun için tüm esnaf arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum gönülden. İnşallah Isparta'mız tamamen satılmış, bitmiş bir belediyeye sahiptir. Şu anda yeşil alanlar bile parselleyip parselleyip satılıyor. Yüzlerce benim biriktirdiğim arsalar satıldı. Ve bu paralar nereye gittiği belli değil. Nereye gittiği belli değil. Yani bu Isparta'nın hakkını sen nasıl satarsın? Anormal olaylar Isparta'da yaşanmıştır. Ve Isparta halkı da bunu bana diyor ki bu anormallikleri ortadan kaldır Yusuf Ziya Günaydın diye defalarca esnafımızdan bu yalvarışı, ricayı e, duydum. Ben de bu konuya kilitlendim. İnşallah esnafımızın bana teveccühüyle bu seçimi pazartesi gün olağanüstü kazanacağımıza ümit ediyorum.
Isparta'nın üretken belediyeciliği özlediğini söyleyen Milletvekili Sönmez, halkın bize yoğun bir teveccühü var, Allah'ın izniyle biz bu işi bitirdik dedi.
Şimdi <clears throat> öncelikle yaklaşık olarak iki iki buçuk aydır sahadayız. Tabii bizim yirmi iki belediyemiz var. Her zaman ifade ettiğimiz şu. İnanın ben şunu gördüm. Bu beldelerde de, ilçelerde de, il, il merkezinde de ve özellikle ve özellikle Yusufiye duyulan özlemi gördük. Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken, üstüne basa basa söylüyorum, üretken belediyecilik özlemini gördük. Ve inşallah Allah nasip edecek otuz bir Mart sabahı yine beş yıla beş yıldız hizmetle Yusuf Ziya Günaydın'la günaydın diyeceğiz. Fakat <clears throat> şunu ifade edeyim. Bizim için Isparta'nın bir karış toprağı, bizim için Isparta'nın bir damla suyu çok değerlidir. Ben tüm seçmenimizden, tüm Ispartalı'dan şunu söylüyorum. Biz bunu sahada görüyoruz. Teveccüh var, dua var fazlasıyla. Kaybedeceğimiz yıl, bir, bir, kaybedeceğimiz yıl bizim beş yıl. Hayat insan zamanında çok uzun bir süre. Zaman sürecinde çok uzun bir süre.
Ben diyorum ki inşallah Allah'ın izniyle biz bu işi bitirdik. Diyeceksiniz ki Sayın Vekilim niye bu kadar kesin konuşuyorsunuz? Arkadaşlar şimdi doğal olarak herkes anket yaptırdı ama bir tarafsız anket veya anketler bize geldi. Biz bu seçimi kazandık. Biz bu seçimi kazandık. Ben daha önce altmış bin falan diyordum, artık altmış binin üzerine çıktık biz şu an. Ve ben diyorum ki öyle bir kazanalım, öyle bir kazanalım ki Isparta kazansın, öyle bir kazanalım ki kimse kaybetmesin.
Başkan adayı Günaydın'a destek isteyen İl Başkanı Topçu, otuz bir Mart akşamı Isparta'da yeni bir dönem başlayacak dedi.
Biliyorsunuz ki e, biz halkın içinden hiç ayrılmadık. Bu e, son günlerde e, esnafımızın ve e, buradaki vatandaşlarımızın teveccühü Yusuf Ziya Günaydın noktasında olduğunu görüyoruz. İnşallah otuz bir Mart akşamı yeni bir dönem başlayacak. Mutlu, huzurlu, gülen yüzlü bir Isparta bir Nisan'da uyanacak inşallah.